Den-dan eki yapım eki mi çekim eki mi? İkisi de olur. Den-dan ayrılma durum eki olarak kullanırsan çekim ekidir. Neyden, nereden, kimden sorularını sorduğunda yanıt alırsın. Bu çekim ekidir. Ama den-dan ekini alan kelime cümlede sıfat görevinde ya da zarf görevinde kullanılırsa, yani isme geldi, sıfat yaptı. İsme geldi, zarf yaptı. O zaman ne olur? Yapım eki olur. Hemen örneğe bak. Gelişim içten başlar. Hani önce iç organlar gelişiyor ya. Gelişim nereden başlar? İçten. Buradaki nereden sorusunu sorduğunda yanıt aldığın için hal ekidir, çekim ekidir. Dolayısıyla bu kelimenin yapısı basittir. Ama içten bir tebessüm derseniz, tebessüm isim. Nasıl tebessüm? İçten. Bu kelimemiz nedir? Sıfattır. İşte buradaki ten eki sıfat yaptığı için yapım ekidir. Aynı kelime burada ne oldu? Türemiş yapılı oldu. Üçüncü örneğe bak. Bizi içten karşıladı. Karşılamak fiil. Nasıl karşıladı? İçten. Burası ne oldu? Burası da zarf oldu. Buradaki ten eki de yine zarf yaptı. Ne eki oldu? Yapım eki. O da türemiş yapılı. Dolayısıyla cümlenin tamamı okunacak. Tamam mı? İyi öğren. Takipte kal. Görüşürüz.